Hamsi küçük bir balık, sakın aldanmayın. Soyu çok kalabalık, yan gözüyle bakmayın.
Tezgahlar parmak boyundan küçük hamsilerle dolup taşınca Tarım ve Orman Bakanlığı duruma el koydu. Ve hamside uygulanan av yasağı 3. kez 7 Şubat'a kadar uzatıldı.
İstenilen seviyeye gelmediği için boyutlar ve hala çoğalmadığı için bir defa daha uzatıldı. Bizde tabii sadece Karadeniz ve İstanbul'da yasak sürüyor. Diğer yerlerden, belirli yerlerden balık ve şoklanmış hamsi gelmeye devam ediyor.
Ama bence yasaklanması çok çok güzel bir şey oldu. Bu sene, bu sezon balık yiyemezler ama seneye ucuz yerler.
Hamside ilk av yasağı 8 Ocak'ta gelmişti. Gerekçe olarak da tezgahtaki hamsinin yasal boyu olan 9 santimetre altında tezgahlara getiriliyor olması gösterildi.
Sezonun ortasında bana göre şahsi fikrim böyle bir yasağın olmaması lazım. Ne yapılabilir? 1 Temmuz'da, 1 Eylül'de değil de 1 Ekim'de bu yasak, bu süre uzatılabilirdi. Yani daha önce 20 yıllık bir balıkçı olarak söylüyorum. Daha önce böyle bir yasakla biz karşılaşmadık.
Peki şöyle bir hamsilerin yanına gidelim. İdeal bir hamsi boyu nasıl olmalı? 9 santim olmalı. Şu an ne kadar boyutu?
Şu an bu hamsi ideal.
Kaç santim?
9 santimin de üzerinde. 10-11 santim bu hamsi. 9 santim olan hamsi de bu. Yani şu anda ideal hamsi budur. Ama dediğim gibi şu anda bu seviyeye gelmemiş. Demek ki yasak devam ediyor.
Yasak tezgahlara daha az hamsi ve yükselen fiyat olarak yansıdı.
Yani talep var diyelim, satılıyor. Ama biraz daha düşük olsa tabii daha çok satılacak. Ama dediğim gibi işte yetmiyor, yetişmiyor. Bir de bir koronaya karşı omega'nın faydaları da zaten defalarca söylendi, açıklandı. O yüzden tüketim fazla oluyor.
Hamsi fiyatları biraz yüksek, yani vatandaşa göre yüksek. Ama vatandaş bilse ki bize nasıl pahalı geldiğini bir bilse onlar da anlar.
Hamsideki av yasağı durumundan memnun olan balıkçılar da vardı, şikayetçi olanlar da.
Tüketim fazla olduğu için, tüm Türkiye'ye yetmediği için öyle diyeyim, biraz yüksek geçen seneye göre.
Adıma ben çok sevindim. Diyeceğiz ki niye? Keşke sezonu 9. ayda değil de 10. ayda açarlar. Çünkü bayağı bilinçsiz bir avlanma var. Ben kendi şahsiyetime ben acıyorum o balığa. Ben burada şu balığı temizlediğim zaman zevkle temizliyorum. Ama bundan 20 gün ve yasaktan önce gelen balığı vallahi eziyetle temizliyordum.
Şimdi vatandaş hamsi yasaklandığı dönem dediği zaman komple denizlerin hamsilerini yasak zannediyor. 3 bölgede, 3-4 bölgenin yasak yeri var ama taze hamsi çıkıyor, halen geliyor. Rusya'dan hamsi geliyor, Gürcistan'dan hamsi geliyor. Yani vatandaş demesin ki komple hepsi şoklu.
İki A bölgesi yasaklandı. Çünkü oradaki yavrulama dönemleri başlıyor. Denizin sıcaklığına göre ondan sonra yasaklandı. Yani şey değil, taze balık gelmeye başlıyor yani.
Bazı tezgahlardaki hamsiler ise şoklanmış olan balıklar.
Zaten stoklarda yeterince dondurulmuş, şoklanmış bir balık var. Elazığ için konuşayım, eklenmez. Yani 25-30 bandında gider gelir ama diğer şehirlerde bu rakam 30'u 40'ı 50'yi bulabiliyor ama Elazığ için öyle bir şey söz konusu değil. Yani bu hamsi de canlı hamsiyi aratmayacak bir hamsi. Canlı şoklanmış.
Vatandaş da güzel balık yesin. Ha. Şoklu hamsinin fiyatı şu an 30 lira, ne? Bilinçsiz avlanmadan dolayı. Yazık günah yani. Vatandaş da bu balığı bir şeye bekliyor. Kış sezonunu bekliyor balık ye. Bilinçsiz avlanmadan dolayı balık yok.
Balıkçılar bir an önce hamsideki av yasağının bitmesini bekliyor.
Ama inşallah da yani bu şeyden sonra düşer, 15'inden sonra düşer eğer bu pandemiyle ilgili. Şimdi adamın 20 tane tayfası varsa 10 tane tayfa çalıştırıyor.
Yani şu anda şu dönemde balığa, hamsiye tam yağlandığı zaman da böyle bir yasağın olması tabii sıkıntı yaratıyor bizler için de, vatandaş için de. En çok tükettikleri balık cinsi hamsidir çünkü.
Tabii hamside uygulanan av yasağı şimdilik 10 günlük, bakanlık tarafından zaman dilimi içinde 10 günlük periyotlarla tekrardan 4. kez de uzatılabilir.